Herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtalarımız var. Bunları makineye koyacağız. Burada şu anda yirmi yedi paket bıldırcın yumurtamız var. Yani üç yüz yirmi dört adet bıldırcın yumurtası yatıracağım bu sefer makineye. on tane de mavici yumurta var. Bu mavici yumurtaları dört gün önce yatırmıştım. Çıkım zamanına denk gelsin diye dört gün sonra da bıldırcın yumurtalarımızı yüklemesini yapacağız. Umarım güzel bir çıkım olur. Daha önceden yumurtaları nasıl koyacağımızı göstermiştim. Önceki videolarımda biliyorsunuz. Sivri tarafı aşağıya gelecek şekilde hepsini teker teker sivri tarafı aşağıya gelecek şekilde koyduk. Şimdi de makinamızı güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Bu çıkımı merak ederseniz eğer kanalıma abone olup haberdar olabilirsiniz. Makinamızı çalıştırdık. Gerekli ısı nem değerlerine getirdik. Şu anda makinamızın ısısı nemi tamam. Şu alttaki ısı, şu e, üstteki ısı, alttaki nem değeri, nem elli beş, ısı otuz yedi nokta yedi olması gerekiyor. Bunu ayarlamasını e, şu şekilde oluyor. Şu mesela atıyorum ısıyı ayarlamak istiyorsunuz. Şu üstteki iki tuşa basılı tutarak, şu şekilde basılı tutarak şöyle bir yazı gelecek. Bu yazı geldikten sonra şu şekilde otuz sekiz, otuz dokuz bu şekilde ayarlayıp ondan sonra şu T harfine basılı tuttuğunuz zaman bu yazı geldiği zaman ısı değeri tamam oluyor bu makinenin. Aynı şekilde de nem değerini ayarlamak için ikisini aynı anda basılı tutup yazı geldikten sonra okun gösterdiği şekilde yukarı kaldırmak istiyorsanız yukarı, aşağıya kaldırmak istiyorsanız aşağıya, sonra H harfine basılı tuttuğunuz zaman Şu anda ısı ve nem ayarlarını yapmış bulunuyoruz. Ee, Cimuka markasının ısı nem ayarı da bu şekilde oluyor. Şu anda burada ışık yandığı zaman nem cihazının çalıştığını, burada kırmızı ışık yandığı zaman ısının çalıştığını, aktif hale geldiğini görüyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi nemini yapıyor. Burası gerekli ısı ve neme geldiği zaman makine otomatikman duruyor bu şekilde. Şimdi yumurtalarımızı güzel bir şekilde koyacağız inşallah. Evet arkadaşlar, makineye yumurtalarımızı doldurduk. Şu şekilde. Birkaç yumurta arttı. Onları da güzel bir şekilde üstüne koydum. Komple makineyi doldurduk arkadaşlar. Fazla da kapağını açık tutmak istemiyorum. Şimdi kapağını kapatacağım inşallah. Umarım güzel bir çıkım olur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayınız. Çıkımdan haberdar olabilirsiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.